Evet sevgili Kanal Ilgın T V izleyicileri, Millet İttifakı'na bağlı altı parti, Cumhuriyet Halk Partisi, İYİ Parti, Deva Partisi, Gelecek Partisi, Demokrat Parti ve Saadet Partisi'nin ilçe başkanlarıyla beraber Ilgın Kaplıca Sosyal Tesislerinde basın mensuplarıyla beraber iftar sofrasında buluştular.
Değil.
Cumhuriyet, Cumhuriyet Halk Partisi İlçe Başkanı Mustafa Kozan altı parti adına basın metnini basın mensuplarına okuyarak gündemde olan seçimle ilgili bilgi verdi.
Evet, cihaz kontrolü. Sesim geliyor mu Mustafa? Tamam. Tamam arkadaşlar. Evet, değerli basın mensupları, değerli ilçe başkanı arkadaşlarım. Öncelikle tüm İslam aleminin Ramazan ayını kutlarım. Ee, bugün burada toplanmamızın sebebi e, dokuz Nisan Pazar milletvekillerinin belli olduğu gün, Yüksek Seçim Kurulu'na teslim edildiği gün. Onun e, bugünü denk getirmemizin sebebi de ilçe başkanı arkadaşlarımla siz basın mensubu arkadaşlara bilgi vermek, hem bir arada olmak hem de süreci anlatmak için buradayız. E, bugün Millet İttifakı'nı oluşturan partilerimizin ilçe başkanlarıyla ve siz basın mensubu arkadaşlarla bir araya geldik. Bizim buradaki varoluş amacımız önümüzdeki Cumhurbaşkanlığı ve milletvekilliği seçimlerinde yürüteceğimiz çalışmaları değerlendirmek. Mübarek Ramazan ayında siz basın mensupları ile bir araya gelmek ve bilgilendirmek için iftar yemeğinde sayın ilçe başkanlarım ve siz basın mensupları ile bir araya geldik. Bu bağlamda sandık güvenliği için biz Millet İttifakı olarak, ilçe başkanları olarak tüm sandıklarımızda sandık görevlilerimiz, okul görevlilerimiz, bilişim sorumlularımız ve müşahitlerimiz ile seçime hazırız. Zaten bizim genel başkanlarımızın on iki maddelik parlamenter sisteme geçiş programı var. Bizler burada hepimiz aynı fikirdeyiz. Genel başkanlarımızın imza attığı protokole biz de iştirak ediyoruz. Aynı zamanda Millet İttifakı'nın iki bin altı yüz maddeden oluşan ortak mutabakat metni var. Genel olarak bu metine bağlı çalışacağız. Zaman zaman sahada birlikte olacağız. Zaman zaman da kendi partilerimizle ilgili çalışmalar yapacağız. Biz önümüzdeki dönemde Türkiye'nin önünün açılacağını düşünüyoruz. Biz çok umutluyuz. Türkiye'de artık uzlaşma kültürünün hakim olması gerekiyordu. Yıllarca kutuplaştık. Biz Millet İttifakı'nın Türkiye'yi aydınlığa çıkaracağına inanıyoruz. Sıkıntılarımız çok. Tüm sıkıntılarımız müşterek. Hep birlikte el ele vererek hizmet etmeye devam edeceğiz. Hizmet için geleceğiz. Genel başkanlarımızın mütabakatıyla imzaladıkları on iki maddeye baktığımız zaman tüm kararlar birlikte alınacak. Her ne kadar farklı siyasi görüşlerden de gelsek, Türkiye'nin siyasi geleceği açısından böyle bir ittifak şeklinde Hükümetin kurulmasına büyük ihtiyaç var. Bugün Millet İttifakı paydaşları olarak ülkemizin içinde bulunduğu zorlu süreçlerden çıkmak adına genel başkanlarımız ve çok değerli partilerimizin buradaki temsilcileri olarak önce ülkemizi sonra ilçemizi en iyi şekilde temsil etmek adına toplanmış bulunuyoruz. Birlik ve beraberlik içinde mücadelemizi sürdürüp vatandaşlarımıza umut olmak adına çalışmalarımızı en iyi şekilde birlikte yürüteceğiz. Gerek kadın kollarımızda gerekse gençlik kollarımızda hep birlikte tek yürek olacağız. İnşallah ilçemize ve ülkemize umut olacağız. Dolayısıyla mübarek Ramazan ayında Millet İttifakı ilçe başkanları olarak iftar programımıza katıldığınız için siz basın mensubu arkadaşlara ayrı ayrı çok teşekkür ediyor. Tüm İslam aleminin mübarek Ramazan ayını tebrik ediyorum.